Merhabalar sevgili Lale öğrencileri, yine beraberiz. Bugünkü çalışmamızı 3B öğrencilerinden Hanne ve Mustafa Efe ile gerçekleştireceğiz. Arkadaşlarınıza bir el sallamak ister misiniz? Evet, bugünkü çalışmamız temel jimnastik duruşları. Bunları yapmadan önce geçenki videomuzdaki ısınma ve esnetme hareketlerini yaparsanız daha iyi olur. Evet, başlayalım mı? Tamam. İlk hareketimiz rahat duruşu çocuklar. Evet, dersin başlangıcında yapıyoruz zaten. Her iki ayağımız omuz genişliğinde açık, eller arkada. Hazır ol duruşu. Evet. Kartal duruşu. Omuz genişliğinde bacakları açtık. Eller yanda paralel. Vücudumuz karşıya bakıyor, başımız. Güzel. Şimdi planör duruşu. Planör duruşu. Önde dayanma adımım. Gergin, arkadaki ayağım da yukarıya kalktı. Güzel. Kollar yanda paralel. Karşıya bakıyor başımız. Güzel. Şimdi öne. Tamam çocuklar, yeterli. Yana basit hamle yapıyoruz. Yine bir dizimiz bükülü, diğer bacağımız gergin, ellerimiz önde, vücut dik ve başımız karşıya bakıyor. Geniş yana hamle yapalım. Bacaklarımızı biraz daha açtık. Evet. Şimdi öne basit hamle yapalım. Öne basit hamle. Bunda da dizlerimiz yine bükülü, öndeki dizimiz bükülü. Evet Efe. Arkadaki gergin hafif, eller önde, vücut karşıda. Evet, şimdi geniş öne hamle yapalım. Biraz daha bacaklarımızı açıp gergin bir şekilde duruyoruz. Evet. Güzel. Evet, şimdi yerdeki duruşlarımıza geçelim çocuklar. Diz üstü duruş. Dizimizin üstünde duruyoruz. Evet, eller yanda. Diz üstü oturuş. Dizlerimizin üstünde oturduk. Sporcu oturuşu. Bağdaş oturuşu. Siz bunları zaten biliyorsunuz. Köylü oturuşu. Evet. L duruşu. L duruşu. Ayaklarımızı öne uzattığımızda ellerimiz yanda, gövdemiz dik. V duruşu. Açtığımız zaman bacaklarımızı V duruşundayız. Eller yanda. Y duruşu yapalım. Yattık sırt üstü. Y duruşundayız. Güzel. Kalktık. Şimdi öne bank vaziyeti nasıldı? Dizlerimiz üstünde. Dizlerimizin üstünde durduk. Ellerimiz önde. Evet, omuz genişliğinde açık. Avuç içlerimiz yere temas halinde. Ters bank.
Evet, bunda da ters bir şekilde. Güzel. Öne cephe duruşu, yani şınav vaziyetiydi. Şınav vaziyeti, eller omuz genişliğinde yere temas halinde avuç içleri. Ayaklar geride düz, birleşik. Yan cephe, yan cephe. Sadece tek elimle destek alıyorum. Diğer elim yukarıda. Dengeyi sağlama adına ayaklarım yanda. Birleşik. Evet, ters cephe. Ters. Bunda da yine ters bantta olduğu gibi. Evet, güzel. Şimdi mum duruşuna geçelim. Biraz zor ama. Nasıldı mum duruşu anne? Evet, sırt üstü yattık. Sırt üstü yattık. Evet, güzel. Ellerimizle belimizi destekliyoruz. Dirseklerimiz yerde. Bacaklarımızı yukarıya, ayaklarımızı birleşik bir şekilde kaldırıyoruz. Ayak parmak uçları gergin, tavanı gösteriyor. Kalçamı sıktım. Sadece gövdemin omuz kısmı yerde duracak şekilde diğer vücudumun bölümleri yukarıda. Güzel. Şimdi yarım köprüye geçelim. Yarım köprü. Bu biraz zor. Yarım köprü nasıldı? Dizüstü oturalım. Açalım ayakları yana. Evet. Şimdi sırt üstü yatalım. Biraz zor. Ellerimiz yukarıya kaldırdık. Yandan. Evet. Kollarımız gergin bir şekilde destekleyip kendimizi kaldırıyoruz. Evet Efe, biraz zor bir hareket. Bunu ben de yapamıyorum. Biraz bel esnekliği lazım ama çalışırsanız olur. Güzel. Şimdi bu yarım köprüydü. Bunu tam yapalım. Yani tam köprü. Nasıl? Bunda da yine aynı şekilde sırt üstü yattık. Dizlerimizi karnımıza çektik. Elleri yine arkadan destekleyip ayaklarım ve ellerimin desteğiyle kalktım. Anne çok güzel. Evet, dirseklerimiz burada gördüğünüz gibi dümdüz gergin olacak. Başımız karşıya bakacak. Çok güzel Efe, sen de çok güzel yaptın. Evet, tam köprü. Harika, çok güzel. Evet, tamam, düzeldik. Şimdi ne yapıyoruz? Sepet. Sepet duruşu. Yüzü üstü yattık. Ayaklarımızı, dizlerimizi büktük. Ayak parmak uçlarımızı başımıza değdirmeye çalışıyoruz. Efe'cim, kollarını gergin bir şekilde kaldır. Kolların gergin olsun bak anne gibi. Ha, şimdi değmeye çalış. Başını, ayak parmak uçlarını değmeye çalış. Evet, çok güzel. Bunda da yine aynı şekilde bel esnekliği lazım. Biraz çalışmak gerekiyor. Evet. Anne değdiriyor. Efe de çalışırsa değdirecek inşallah. Güzel. Şimdi diğer hareketlerimize geçelim. Sırt üstü yatış çocuklar. Sırt üstü. Sırt üstü. Evet, ayaklarımızı uzattık. Yüz üstü yatış. Eller yanda. Düz. Ayaklar birleşik.
Öne beşik hareketi nasıldı? Sırt üstü yattık. Evet, dizlerimizi büktük. Dizlerimizle karnımız birleşik, yapışık. Ellerimizle destekliyoruz dizlerimizi. Yuvarlanmayı gerçekleştiriyoruz. Yalnız Hanne ve Efe sadece omuz kısmımız kalacak yerde. Gövdemizin diğer kısımları havaya yükselecek. Yapıştır dizinle gövdeni. Güzel. Şimdi ters beşik hareketi. Bu hareket zordur. Evet, sırt üstü yat, yüzü üstü yattık. Güzel. Ayaklarımızı dizlerimizden büktük. Evet. Şimdi destekli çakı duruşu. Eller yanda, ayaklarımız birleşik. Güzel. Dizlerimizi bükmüyoruz. Harikasınız. Şimdi desteksiz yapalım. Eller yanda, eller yanda olsun. Evet, ayaklar birleşik Efe'cim. Güzel. Evet. Çocuklar, bugünkü çalışmamız da burada sona erdi. Bugün ne yaptık? Temel jimnastik duruşlarını yaptık çocuklar. Size de çok teşekkür ediyorum benim ekrandaki yansımam olduğunuz için. Sizlere de kolay gelsin çocuklar. Hanne ve Efe, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evde kalın, hareketsiz kalmayın. Sizi çok özledik.